Bugün Milli Eğitim Bakanlığı da yeni takvime ilişkin bir bilgilendirme yaptı. Buna göre öğretmenler bir Eylül iki bin on beş tarihinde başlayacak seminerleri bulundukları il ve ilçelerde takip edebilecekler. Birinci maddesi bu açıklamanın. İkinci maddesi ise on dört on sekiz Eylül iki bin on beş tarihleri arasında yapılması gereken eğitim öğretim faaliyetleri dolayısıyla oluşacak boşluk, yani okulların bir iki hafta geç açılması dolayısıyla açılacak boşluk, İç takvim, iş takviminde eğitim öğretim yılının sonuna eklenmiş ders kesim tarihi on yedi Haziran iki bin on altı olarak belirlenmiştir diyor. Eski takvime göre on Haziran iki bin on altıda okulların kapanması öngörülmüştü. Yeni takvime göre on yedi Haziran iki bin on altıda okullar kapanacak. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Eylül iki bin on beş tarihlerinde yapılamayacak dersler için yıl içinde yoğunlaştırılmış telafi programları uygulanacak diyor Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklaması. Okul öncesi ilkokul birinci sınıf, ortaokul ve İmam Hatip okullarının beşinci sınıflarındaki öğrencilerin eğitim ve öğretime uyum programları da okulların açıldığı ilk hafta içinde eğitim öğretim süreciyle birlikte gerçekleştirilecektir diyor. Eskiden sistem şu şekildeydi: İlkokul birinci sınıflar ve açıklamada bahsedilen sınıflar bir hafta erken okula başlarlardı. Bu sene bu uygulamadan vazgeçiliyor. Herkes aynı anda okuluna başlayacak. Bu da son maddesi Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklamanın önemli bir madde. Öğretmenlere müjde olarak nitelenebilecek bir madde. Öğretmenlerimizin her eğitim öğretim döneminin başlangıcında aldığı eğitim öğretime hazırlık ödeneğine ilişkin takvimde herhangi bir değişiklik yapılmamıştır diyor Milli Eğitim Bakanlığı. Söz konusu ödenek bayram öncesi öğretmenlerimize ödenecektir diyor Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasının kısa satır başları bu şekilde.